Evet, soluk alıp vermeye geldik artık. Solunum organlarımızı tanıdık işte. Burun, ağız, ortak açılan açıklık, aldın oksijeni. İlk yutağa yolladın. Yutak önden soluk borusuna, arkadan yemek borusuna bağlanıyordu. Soluk borusunun tepesinde gırtlak kapakçığı vardı, gırtlakta bulunan. Yemek borusunu kap-, soluk borusunu kapatıyordu yemek geldiği zaman falan. Neyse, sindirime girdim birazcık ama hatırlatma amacıyla tabii bunlar. Solunum sisteminde tabii yemek borusuna falan gerek yok. Hatırlayalım gene bu eleman üstünde. İkisi de aynı kişi olarak çizildi aslında, böyle tasarlandı. Bakmayın bunun biraz üzgün olduğuna. Bu adamdan devam ediyoruz. Şimdi burun ve ağızdan aldın sen oksijeni içeri. İkisinin ortak açıldığı alan neresiydi burası? Yutaktı. Yutak gırtlağı, gırtlak soluk borusuna, soluk borusu unutmuyorsun. Akciğerin içerisine lap diye girmiyor. İlk bronşlara ayrılıyor. Bronşlar hakkında şunu söylemedim önceki slaytımda. Bu arada yazıyor ama şekilden dikkat edersen var. Ee, akciğerlerin içerisine girerken bronşlar sağ tarafta üçe, sol tarafta ikiye ayrılır. Bronşların ucunda bronşçuklar var. Bronşçuk küçük, daha küçük. Bronşlarda kıkırdak var. Bronşçuklarda düz kas var. Unutma. Bronşçukların uç kısmında ise ne bulunuyordu? Hava kesesi sadece memelilerde bulunan. Kimde var sadece? Burayı siz doldurun. Kimde vardı? Tamam. Evet, şimdi ilk başta bir soluğunu al. Daha sonra bunu ne yap bir de sana zahmet aldığın soluğu bir de ver. E, soluk alırken tabii ki de oksijeni alacaksın içeri. Dış, iç ve hücresel solunum demiştik. Dış, iç solunum, hücresel solunumla oksijen neye dönüştü? Parçalanıp karbondioksite. E, karbondioksite bir zahmet ver dışarı ki içeride asitlikten kanın zehirlenmesin. Solunumda amaçlardan biri de budur. Şimdi karbondioksit pH olarak düşük bir pH'e sahip. Yani asit özellikte. Senin kanının pH'i yedi nokta dörttür. Asitlikle bir alakası yok bak, yedi nokta dördü görüyorsun. Asit olmasını istemiyorum ben bunun. O yüzden aslında karbondioksit gönderilmeye çalışıyor. Yolla karbondioksiti. Sen bu kan pH'ini yedi nokta dörtte bir tut, bir stabil tut. Senin amacın bu zaten. Şimdi başlıyoruz. Soluk alma diyelim. Şimdi bak. Bunlar az önceki şekilden farklı olarak kaburga olarak göstermeye çalıştım. Bunlar ne kadar benzemese de. Bu da benim için diyafram. Tamam mı? Unutmuyorsun. Şimdi bak. Yazıyorum. Diyafram. Bak şimdi kuşta da diyafram var. Hani az önce sadece memelilerde var demiştim ya. Neydi o? Alveol. Ondan sonra pons. Üçüncüsünü ekle. Solunum sistemi için gene söylüyorum. Bu dipnotu unutma. Solunum sistemi için üçüncü dipnotun diyafram var ama hangi kas var? Çizgili kas var. Sen bunu geliştirirsin kardeşim. Bunu sen geliştirebilirsin. Şimdi soluk alırken yavaş yavaş başlıyoruz. bir.
Çizgi diyaframda bulunan hangi kas? Çizgili kas. Bunu bir kas, bu bir. Şunlar benim kaburgalarımdı ya. Bu uç şunları isim yazmak için söylemedim burada. İsim yazmak için sadece şunu yazdım. Burada şey demeye çalışıyorum. Hani yukarı doğru kalkmış ya, havaya kalkacak. O anlamda gösteriyorum. Şimdi diyaframdaki çizgili kaslar bir. Ve kaburgalar arası. Aha, bunlar kaburga ya. Şu aralarda bulunan kasları kas. Kaslar kasılır. Doldur. E, kas kasılırsa diyafram hangi hale geldi bak. Soluk aldın. Bak çek karnını içine, evde bu videoyu izlerken dene bunu. Çek karnını içerise bak göğüs şişti, karın içeri girdi. Ne oldu diyafram? Diyafram düzleşti. Bak bu çok karıştırılır. Bu çok karıştırılır. Diyafram soluk almada düzleşecek. Bunu karıştırma lütfen. E, kaburga uçları yukarı doğru kalkan şekil aklında kalsın. Kaburga uçları ne yaptı? Yükseldi. Göğüs boşluğu ne yaptı? Arttı. Arttı. Hacmi de arttı bu arada. E, hacmi artan bir şeyin basıncı ne olur arkadaşlar? Bunu da ben söylemeyeyim, azalır. Akciğer hacmi ne yapar? Artar. E, iç basıncı ne olur arkadaşlar? Azalır. E, artık atmosfer basıncı. Kimin basıncının üstünde kaldı? Akciğer. Yani akciğer basıncı atmosfer basıncının altında kaldı. Yani akciğerdeki basınç az. Ne yaptın? Soluğu aldın. Şu aslında buradan sonra gelecekti. Bir aksilik oldu. Bunu sonradan yazdım. Karın hacmi ne oldu? Azaldı. Karnını içine çek bak. Al soluğu şu an dene. Karnın içeri geldi. Göğsün şişti, öyle düşün. Hacmi azaldıysa basıncı ne oldu? Arttı. Şimdi tam tersi geldik. Üf, soluğunu ver. Bitmiş zaten, adamı görüyorsunuz. Soluğunu ver bu sefer. Şimdi bak diyafram ve kaburgalar arası kaslar ne yaptı bu sefer? Tam tersi gevşedi. E, gevşerse diyafram ne yapar? Kubbe şeklini alır. Kubbeleşir. Aha bak gördün mü kubbeyi? Bence gördün. E, kaburga uçları ne olacak? Üf, verdin. Kaburga uçları aşağı doğru ne olacak? Alçalır. Göğüs boşluğu azalır. Bak verdin. Yani boşluğu azalan, hacmi alana azalan bir şeyin basıncı ne yapar? Tabii ki de artar. E, akciğer hacmi ne oldu? Azaldı. E, akciğer basıncı ne oldu? Arttı. E, karın hacmi ne oldu? Karın hacmi, soluk verdin, karnı şişti. Kapladığı alan arttı ama. Karın karın hacmi. Karın boşluğu, buraya boşluğu yazmışız ama ne olacak? Bu karın basıncı. Karın basıncı ne oldu? Hacmi artarsa basıncı azalır. E, akciğerdeki hava basıncı atmosferden fazla. Ne yapacaksın? Artık soluğunu dışarı vereceksin. Tekrar ediyoruz. Bu adamdan geldik. Soluk alacaksın. Oksijeni içeri dolduracaksın. Alveollere götüreceksin. Amacın bu. Ne oluyor? Diyafram, çizgili kas var. Çizgili kaslı diyafram sadece memelilerde. Yine dipnot olarak yazdım buraya, anlaşılmasa da yapacak bir şey yok. Şimdi bakıyorsun. Diyaframdaki çizgili kaslar ve kaburgalar arasındaki şu kaslar ne yaptı? Kasıldı bir.
Kasılan diyafram düzleşir. Kasılan kaburgalar arasında bulunan kaslarla beraber kaburgam ne oldu? Yükselir. Bak yükseldi. Batıyor akciğeri. Bunu engellemek için pleura zarı vardı. Çift katlıydı. İçerisi pleura sıvısıyla doluydu. Oradan kalsın aklında. Bak soluk al, karnını içine çek. Göğsün şişti. Göğüs boşluğu arttı bak. Boşluğu artan bir şeyin hacmi ne ol, basıncı ne olur? Azalır. Hacmin arttı, basıncın azaldı. E, akciğer hacmi de arttı. Hacmi artan bir şeyin basıncı ne olacak? Azalacak. Unutmuyorsun. Atmosfer basıncının altında kalıyor. Artık soluğu aldın. Burada da ne yapıyoruz? Bu sefer buradaki kasları gevşetiyorsun. Diyaframı kubbeleştiriyorsun. Kaburgan ne oldu? Alçaldı. Göğüs boşluğu azaldığı için hacmi ne oldu? Arttı. Basıncı arttı. Hacmi azalan bir şeyin basıncı artar diyoruz. Aynı şey akciğer için de geçerli. Hacmim azaldı, basıncım arttı. O zaman karın hacmim artarsa basıncı ne olur bu sefer? Azalır. Tam tersi. Ve ne yaptın? Soluğu verdin. Soluk alma sırasında kaslar kasıldığı için aktif bir olay olduğu söyleniyor. Soluk vermede ise kasları gevşettiğin için buna ne diyoruz? Pasif bir olay diyoruz. Burada bir de e, <clears throat> neyse ya, burası kalsın bu şekilde.